Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, saatlerimiz sekiz otuz. Ee, kliniğimiz sekiz buçukta açılır. Hareket başlar. Gün içinde herkes dağılım yapar. Sonra klinikte toparlanır. Projeler devam eder. Şimdi bugün size kış ayındayız biliyorsunuz ve kış aylarında sokak hayvanlarında en büyük sıkıntı yağmur, kar, kış, fırtına, soğuktan ne yapılması gerekiyor? Yani belediyeler bir şeyler yapmaya çalışıyor ama sivil toplum kuruluşları bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bizler ne yapmalıyız, ne yapabiliriz? Bunu konuşmak istiyoruz bugün. Dışarıdaki yaşayan köpek ve kediler için yapabildiğimiz kadar ahşap olmayan, karton olmayan, plastik, sert plastikten <coughs> bulunduğunuz bölgedeki köpeklerin büyüklüğüne göre, mesela şehrin merkezinde çok küçük sokak ırk köpekleri var. İşte terrier gibi, cocker tarzı büyüklüğünde köpek ırkları var. Ee, mesela yukarıki büyük alanki mahallelerde de kangal tarzı, çoban köpeği tarzı büyük ırk köpekler çok fazla var. Eğer bulunduğunuz yerde küçük ırk tarzı sokak ırk köpekleri varsa onların içinde çok rahatlıkla girip çıkabileceği, sert plastikten yerden temasını bir palet üstüne konulmuş şekilde, yani bir palet alın. Biliyorsunuz on iki santim falan yüksekliği. Onun arasına bir şey çakın. Sert bir zemin, işte battaniye olur, bir şey olur, halı flex olur. Üstünde de sert plastikten o köpeğin girebileceği şekilde, çıkabileceği şekilde bir kulübe. Burada da o kulübenin giriş kapısı her zaman güneye baksın arkadaşlar. Bu çok önemli. O köpeğin doğal şartlarda güneşin sıcaklığıyla o kulübenin ısınmasını sağlayacak olan şey o kulübenin ağzının döndüğü cephedir arkadaşlar. Buna dikkat edin. O köpeğin girebileceği büyüklükte yapın. Çünkü ben görüyorum bazen öyle bir yapmışlar ki kedi bile girmez. Üstüne yazmışlar ki köpek kulübesi. Yani e, bunlara biraz dikkat edelim. Onun dışında dışarıda havalar çok soğuk o zaman apartmanların arka kısımlarında, apartmanın içlerinde, garajlarımızda muhakkak ya bir köpeğin yatabileceği kadar bir boşluk muhakkak vardır arkadaşlar. Oralara zemin hazırlayalım. Yani burada zaten Antalya'da şimdi Ocak, Şubat, Mart üç ay, hadi üç buçuk ay olsun, Nisan'ın on beşi. En büyük sıkıntı üç buçuk dört ay arkadaşlar. Yani bu Ankara'da belki dört aydır, işte Van'da beş aydır ama sonuçta bu sıkıntılı kış aylarını bizler nasıl önlem tedbir alıyorsak köpeklerimiz için de, kedilerimiz için de barınma yeri yapmak bize yakışanıdır, yapılması gerekenidir. Ve mahallelerde kuru mamalarını Sularını çok dikkat etmek lazım arkadaşlar. Yani yağmur yağıyor, ağacın altına, köşeye, yani kaldırımın kenarına komşular kuru mama döküyorlar. Zaten yağmur yağınca o çöp oluyor. Yani o kuru mamayı da koyacaksak kapalı, altında boşluk olan, yani yağmurun temas etmeyeceği bir yere koymak lazım ki, ya da öyle bir yapı hazırlamak lazım. O köpek veya o kedi geldiği zaman e, orada kuru bir şekilde o mamasını yiyebilmeli arkadaşlar. Ben çıktığım dış hastalarda görüyorum, plastik su kabını kesmişler. Tabii ki mama kapları pahalı, çok pahalı olmaya başladı. Tamam, kestiniz. İçine kuru mamayı koymuşlar, çok güzel. Yağmur yağmış, alt su, mamalar üstte yüzüyor. Ve hiçbir kedi köpek yani var orada, hiçbiri de gidip onu yemiyor arkadaşlar. Yani bunu bari bir şey yapıyoruz. Yani üç ölçek mama kabı dökmeyelim. Bir ölçek mama dökelim ama gelsin kedi veya köpek onu yiyecek ortamını hazırlayalım önce. Bu çok önemli. Onların barınaca, barınabileceği yerleri hazırlamak çok önemli. Ee, bu video bittikten sonra bir video daha çekeceğim. Sokak köpekleri ve kedileriyle alakalı belediyelerin yapması gerekenler ve yaptıklarıyla alakalı ve onların beslenmesiyle alakalı ne yapıyorlar, ne yapması gerektikleriyle ilgili bundan sonraki videom o olacak. Bu bittikten sonra. Bu videoda bizlerin yapabileceklerini konuşuyoruz. Artı bizler bu dönemde arkadaşlar dışarıda yem bulma olayı, yemek bulma olayı köpeklerin ve kedilerin daha zor. Kış ayı, yağmur, kar, fırtına, eskisi gibi çok gezemiyorlar. Eskisi kadar çok mahalleler arasında dolaş, dolaşamıyorlar. Hele kar yağan bölgelerde atıyorum üç apartman arasındaysa o köpek veya o kedi o bölgede sığınıyor arkadaşlar. Diğer farklı mahalleleri gezip geri gelmiyor. Bununla beraber komşularımızdan aa hava çok soğuk, işte kedi ve köpekler burada aç kalıyor deyip bir adam işte tavuk yemiş, bütün eşi yemek yapmış etleriyle, kemiklerini olduğu gibi üçe bölmüş, çöpün kenarına koymuş. O aile şunu düşünüyor, yani yesin, aç kalmasın, köpek kemiği sever, kedi de yer diye iyi niyetten dolayı koyuyorlar ve sokaktaki ölen kedilerin ve köpeklerin yüzde doksanı bu kemik batmalarından dolayı yemek borusuna veya bağırsaklarına, midesine o kemikleri parçalamayıp yuttukları için bundan kaynaklanan ölümler meydana geliyor. Aynı şekilde işte balık kılçıkları, biliyorsunuz kış ayı demek balığın en çok çıktığı dönem, en çok balığın tüketildiği dönem, en çok denizde balıklar, balığın tutulacağı dönem demek ve fazla olduğu dönem demek. Ve yazın atıyorum haftada bir balık yeniliyorsa kışın haftada iki kez, bazen üç kez farklı varyasyonlarıyla insanlar tüketebiliyor. Ve buradan çıkan kılçıklarıdır, kafasıdır, kuyruğudur, bilmem nesidir.
Tabii ki yine iyi niyetten kaynaklanan, hiçbir şekilde o kedi ve köpeğe halkımız zarar vermek istediği için değil, aç kalmasın, işte kedi balığı sever, köpek çok iyi yer niyetiyle konuluyor ve bunlar da aynı şekilde arkadaşlar yemek borusu, damak, diş etleri, yani her yere batıyor arkadaşlar. Yani bu e, verilmemesi gereken iki önemli olay. Artı bunları hadi tavuğu koydunuz, unuttunuz, aklınıza gelmedi. Koydunuz, o gün kedi veya köpek onu yemedi. Bir gün kaldı, iki gün kaldı o kenarda. Sonra köpek kafilesi geldi ve yedi. Bu sefer zehirlenmeler meydana gelecek. Buradan dolayı da zehirlenmelerden dolayı ölümler vesaire vesaire problemler çıkmaya başlayacak. Yani iyilik yapıyoruz derken tamamen kötülük yapmış olacağız. Bununla alakalı ne yapılabilir arkadaşlar? Yani tabii ki bir çuval mama olmuş üç bin, dört bin, iki bin vesaire ama pet shopların yüzde sekseninde artık açık mama diye tabir ettiğimiz mamalar var. Yani adam o çuvalı açmış, birer kilo, yarım kilo isteyebiliyorsunuz ve alabiliyorsunuz. Ondan alıp bir kilo alırsanız iki üç gün parça parça koyarsınız. Sonra bir daha yarım kilo alırsınız, bir kilo alırsınız gibi gibi hem sizi de zorlamaz hem de sokakta bu kış aylarında üç ay dört ay.